Ay. Şöyle biraz da güneşe doğru tutalım. Alayım mı anne bunu artık? <laughs> Şöyle yavaşça koyalım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sen gelmeyi.
Çok güzel.
Biber aldım.
Aa, biberlerimiz de çok güzel olmuş bakın. Isırmış ısırmış bırakmış anne bir şey bunları. Yok domatesi. Mini mini bir adet patlıcan. Bir yandan ben bunları toplayayım o zaman arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçeye böyle piknik yapmaya geldik. Biraz da ot yolacağız yine. Şöyle biberlerimiz de bir yandan pişsin dedik. Ay. Ay.
Patlatmadım.
Evet. Bıçak saplamadığınız zaman böyle patlıcanlar <laughs> patlar arkadaşlar. Hemen bıçak yapalım. Yaklaşmak istemezsen ben yapayım anne. Domateslerimiz kızarmış mı? Biberlerimiz büyümüş mü? Kabaklarımız büyümüş mü? Salatalıklarımız ne alemde? Hep birlikte gelin beraber gezmeye başlayalım. Şimdi annem önden gitti. Anneme doğru ilerleyelim. Bakalım annem neler yapıyor. Önce bir annemin yaptıklarına bakalım. Evet, patates söküyor annem. Söktün mü anne patatesleri?
Çamur.
Çamur mu?
Kuruyanlardan al.
Olsun, güzel.
Kurumuş yaprakları. Kaybolmuş sanki.
Evet, kaybolmadan almak lazım. Olsun, iyi olmuş. Fırına atarız.
Şöyle yeşilden aldım.
Hı hı. Tamam. Şöyle de tam güneş tepede arkadaşlar. Manzara da çok güzel. Akşamın serinliğinde geliyoruz biz genelde.
Bak.
Bakalım.
Kayboluyor. Şunlar kurumuş ya. Şurada.
Evet, mesela bak burada varmış. Bakın arkadaşlar. Orada da varmış. Şöyle de yakından çekeyim de hemen bir tane çıktı.
Kaybolmasın. Çamur.
Dün mü sulandı buralar?
Dün sulandı.
Ha, o yüzden çamur olmuş.
Evet. Bunlar
Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen gösteriyor kendini. Sarı sarı ben buradayım diyor. Ve güzel büyüklüğü de.
çamur olmasa Çok güzel.
Evet, sanki o tarafta bir daha var gibiydi anne. Ya da taş mıydı bilmiyorum.
Olabilir. Olabilir bir de.
Bir şeyler gördüm gibi oldu. Ha, şeymiş galiba. Otmuş sanırım. Ot yaprağı gibi bir şeymiş.
Şunları alalım.
Tamam, bunları poşete koyalım.
Şuraya. Yeterli mi?
Yeterli aslında.
Yeterli salmayalım, evde var.
Evet. Kuru olduğu zaman alalım değil mi?
Evet, zor oluyor.
Evde de var. Geçen annem getirmiş.
Hı hı.
Bunları fırına atacağız şimdi. Şunu da aldım. Evet.
Neyse. Basıyor musun? Önünde var iki tane. Bir de
Şimdi kabağa doğru gidecektik arkadaşlar. Bakın bunlar da fıstıklarımız. Şöyle şuralar fıstık. Hep arada patates de var.
3-4 tane pardon.
Bakın fıstığın yeşili böyle oluyor.
Kaba her zaman topluyor ya.
Evet.
Var mı bilmiyorum. Hadi.
Bence yine de vardır kabak.
Taze taze sobaya atak da.
Evet. Sobada pişirelim. Şunu da ben aldım. Bakın ne kadar güzel. Pırıl pırıl. Şöyle biraz da güneşe doğru tutalım.
Salatalara bakabiliriz.
Evet, salatalığa da bakalım. Babam 5'te 6 tane getirmiş.
Sararmış dökülüyor hep. Almıyor.
Bakalım onun göremediklerini biz görebilecek miyiz arkadaşlar? Geçen senelerde bakın burada minicik var bir tane. Ben salatalığı dolaşıyordum, topluyordum. Sonra annem dolaşıyordu, yine topluyordu, buluyordu yani göremediklerimi. Babam da göremediklerimizi topluyordu. Böyle birkaç sefer topluyorduk aynı gün içinde.
Birbirimizin göremedim.
Evet, birbirimizin <laughs> göremediklerini topluyorduk. Biraz böyle yaprakları falan saklıyor. Bakış açısına göre de değişiyor tabii. Görünüp görünmeyeceği. Bakayım burada da varmış kabak anne, alayım mı?
Doğru. Ha. Bayağı soğuk. Ben aldım da
Evet, kabak, bol bol kabağımız varmış.
Almazsan sararıyor, bozuluyor.
Evet, bozuluyor almazsak, sararıyor. Biz de o yüzden almak zorunda kalıyoruz. Şuraya bakalım. Burada da mini mini salatalıklar var ama büyük göremiyorum şu an.
Ben şu bakacağım ben şöyle.
Baba.
Tamam. Bakın burada bir tane var. Ama küçük. Alınmaz o.
Bana bak göster.
Bakalım.
Bu daha uzar aslında.
Evet.
Bak.
Hepsini atalım. Ben taşıyayım mı?
Şey bilirsin.
Ağırmış çünkü.
Her dalını yatırıyorlar.
Evet, salatalığımızı bulduk. Dediğim gibi göremediğimiz oluyor. Bakın burada da var ama bunlar minik.
Yine topladı baba.
Dün de mi toplamıştı?
He, yine topladı getirdi. Hasan şimdi koyup
Şu poşetimize koyalım.
yersin diye.
Taze taze yemesi de çok güzel oluyor.
Talandan.
Evet, dalından. Şu otları da arada yolalım.
Ver bakayım biraz. Bak alayım mı? Dursun mu?
Sen bilirsin anne. Ha, buldum. Ben de bir tane buldum ot yolarken. Gördünüz mü arkadaşlar?
Dursun orada kime kısmet bakalım.
Evet, baksana anne. Ot yolayım derken buldum.
Evet. Yani oturayım demeseydin bulamayacağım.
Evet, kısmet işte. Demek ki emek verirseniz karşılığını veriyor toprak.
Yani sormak gerekiyor.
Evet. Evet, şöyle bir otunu yoldum buranın. İyi oldu. Salatalığımı da almış oldum. Bakalım. Evet. Burası böyle. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane salatalığı burada unutmuşuz bakın. Alayım mı anne bunu artık? <laughs>
Al tohum olmaz ki onda.
Ne yaparız? Cacık falan yaparız.
Tohum olduğunu bilmiyor ki.
Evet, sahte tohum olabilir yani. Doğal olmayan.
Ha.
O yüzden verim olmaz. Ne yaparız? Cacık falan yaparız belki. Böylelikle salatalığı da böyle dörtledik, beşledik, altıladık arkadaşlar bakın.
Geçen ben de buldum ya öyle. Arada bir görünmüyor. Telefon bakıyor.
Bakın şöyle. Evet, arada böyle gözükmüyor işte. Aslında başta kastettiğim şey buydu. Göremiyoruz bazen. Böyle kocaman olup büyüyor. Daha çok büyüyen de oluyor. Onlar da işe yaramıyor.
Tavuklara verir onu.
Evet, tavuklarımız var. Neyse ki evin orada. Onlara veriyoruz.
Şöyle bakalım. Buralara annem baktı. Bitti buralar. Biberlerimiz, patlıcanlarımız pişti arkadaşlar bakın. Şimdi patatesleri pişireceğim. Patatesler yıkadım. Bayağı bir çamurmuş. Ama tabii önce bakalım. Sobamıza birkaç odun atalım. Şöyle kalınından. Bir şunu atalım, bir de şunu. Hem çayımızı kaynatsın hem de patatesimizi pişirsin. Şöyle bir tane daha atalım. Evet, bunlar çayımızı da pişirir. Patateslerimizi de pişirir. Şöyle fırının içine doğru da patateslerimizi atacağım ama şöyle tek tek atayım olmazsa. Şimdi karpuz ve kavunun olduğu yere gidiyoruz. Bakalım geçen hafta gösterdiğim o minik minik fındık kadar olan kavunlar, karpuzlar ne alemde? Ben de sizle beraber bakacağım, merak ediyorum. Şöyle şuradan gidelim. Şöyle geçelim şuradan. Sanıyorum ilerideydi arkadaşlar. Direkt buraları es geçiyorum. Arada bakıyorum tabii ama muhtemelen buralarda çok fazla şu an için kavun karpuz yok. Şu an çiçek durumunda hepsi. Bakalım. Evet, burada varmış. Bakın bir tane karpuz var burada. Daha görmediğim çok vardır eminim. Ama ben geçen hafta size gösterdiğime bakmak için geldim. Bir bakalım. Biraz daha büyümüş mü o minik karpuzlar? Neredeydi tam olarak? Şurada bir yerdeydi. Bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Elma kadar olmuş bizim karpuz. Yani şöyle elimi yanına tuttuğumda görebilirsiniz. Bakın yanında da bir adet kavun var. Karışmış birbirine. Şöyle yavaşça koyalım. Karpuz böyle hareket ettirilmeyi pek sevmezmiş çünkü. Yani geçen seneden beridir öyle biliyorum ben.
Bakalım şurada da bir kavunumuz vardı, keleğimiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Keleğimiz de kocaman olmuş. Maşallah. Bunlar yakında büyüyecekler. Kavunla karpuz olacaklar. Biz de onları yiyeceğiz bir güzel. Bakın biri burada, biri burada. Vallahi çok sevindim. Bir haftadır gelmemiştim. Görünce böyle işte ektiğimizin karşılığını alınca insan acayip mutlu oluyor. Şimdi gelin bir de domateslerimiz kızarmış mı bir de onlara bakalım. Şimdi buranın otunu alırken bir karpuz daha gördüm. Şöyle göstereyim mi size de? Göstermek istiyorum. Bu da çok güzel bakın. Bu da daha yeniki gösterdiğim karpuzun boyutunda. Şöyle kar otlarını alırken görmüş oldum. Bugün böyle bol bol ot alırken sebzelerle meyvelerle karşılaştık. Şimdi gelin aşağıdaki domateslerimize bir göz atalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buralar birkaç ay önce böyle bomboştu. Küçük küçük fideler vardı, belli bile değildi. Şu an yemyeşil yeşerdi. Şöyle domateslerimize bakalım. Kızarmış mı? Bakın şurada kızarmış bir adet domatesimiz var. Yok birkaç adet hatta bunlar. Ampul domates değil mi anne?
Evet. Görüyor musun? Bunlar da ben aldım sen gelmeye.
Evet.
Biber aldım.
Çok güzel. Aa, biberlerimiz de çok güzel olmuş bakın.
Evet. Çarlı biber bunlar kısa kısaymış. Cinsi uzun olmuyor şimdi.
İyi, gül biberleri de büyüyor sanki anne.
Evet.
Büyümeye başlamış. Biraz gül biberlerine büyümeden gübre atmak zorunda kaldık. Çünkü çok küçüktü arkadaşlar.
Yine fide olunca.
Evet, fideyken atıyoruz zaten. Onun haricinde meyve vermeye başlayınca atmıyoruz. Yani meyveden çok çok önce atıyoruz yani biz küçükken. Bedeni sağlam olsun, sağlıklı olsun diye. Bu işlemi de bir kez yaptık. Mecburen çok küçüklerdi. Bakın pepinolarımıza arkadaşlar. Bol bol pepinolarımız var yine. Görüyor musunuz? Böyle hayvanlar yiyebiliyorlar. Isırmış ısırmış bırakmış anne bir şey bunları.
Pepinoy mu?
Yok domatesi. Yeşilini görüyor musun? Şuna bak. Fare olabilir.
Bak buradaki pepino bayağı büyük.
Bakayım.
Bunları bembeyaz parça Ne var? Şuradan.
Evet, geçen haftaki burada mıydı? Bakalım. Evet, daha da büyümüş. Görüyor musunuz? Bayağı büyük. Artık domates almayız herhalde pazardan, <laughs> marketten.
Dolmamız duruyor değil mi? Dolmamız duruyor değil mi? Şunu alalım ya.
Duruyor, duruyor. Duruyor. Biraz geçen annem dolmalık toplamış.
Yemeklik var.
Bir yemeklik var. Biraz daha üzerine büyüyenleri alabiliriz. Hepsini bir doldururuz.
Evet. Elli fukla büyümesin. Hepsi bu kadar.
Evet.
Reyhanlarımız ne güzel kokuyor.
Evet. Reyhanları görüyor musunuz? Domateslerin dibinde çıkan reyhanlar domateslere çok faydalı. Bakın burada ne var? <laughs> Bir adet kızarmış domates. Bu salçalık. Bakın burada da var bir tane. Bu da iki olsun, görüyor musunuz? Maşallah. Bunlar hep salçalık domates.
Şunlara bakar mısın? Şunlara bakar mısın? Ne kadar güzelmiş boyutlar.
Maşallah. Bunlar da yerli domateslerimiz.
Tamam, kendimize.
Evet. O da canavar otu.
Bayağı iyi oldu. Şunlar da aynı. O domatesten.
Genelde domatesle beraber geliyor sanırım bu canavar otları.
Evet.
Diğer sebzelerin, bizim yetiştirdiğimiz fidelerin dibinde genellikle yok. Ama işte dışarıdan aldıklarımız da var. Domatesi çok seviyor. Bakın pepinoların dibinde o canavar otundan göremezsiniz. Ya da fasulyelerin olduğu yerde. Ama hep domatesin olduğu yerde var.
Domatesi öldürüyor çünkü.
Evet, ya domatesi çok seviyor ya da domatesle gelen bir şey var yani, bir tohum.
Salkım, bunlar hep salkım. Bak o domatesten burada.
Maşallah. Şuna bakın arkadaşlar, şu bir iriliğe bakın.
Taştaki patatesine bak.
Yani şuna bakın, bir de buna bakın.
Taştaki patatesine bak.
Ha, patlıcan mı var? Evet, bu da bizim ilk patlıcanımız. Mini mini bir adet patlıcan. Bu da artık haftaya büyür ya da 3-4 güne büyür.
Ya.
Suyu görünce.
Yeni başlamış.
Güzel, patlıcanlarımız da başlamışlar artık verim olmaya. Onları da atayım içine. Evet.
Biberlere bakmadım ben dolmalara.
Tamam.
Bakarsan şuraya koyayım poşeti.
Bakayım.
Şunu ağzına koy.
Hı hı. Şunlar da bizim
Şuraya koyayım mı? Ben yiyeceğim.
gül biberler. Tamam, sen oraya koy, ben götüreyim anne. Sobaya da odun attım. Semizotlarımızı da görüyor musunuz? Maşallah, yoluyoruz yoluyoruz. Bitmiyor. Biz de bol bol semizotu yiyoruz.
Ya bamyalara bak.
Tamam, bamyalara da bakayım. Bamyalar büyümeye başlamış anne.
Bak yine.
Bakın. Ay göremiyormuşsunuz. Pardon. Bunlar bizim artık bamyalarımız çıkmaya başladı. Aslında şu boyda toplanması gerekiyor en fazla. Daha fazla büyütmemek lazım bunları ama işte geçen demiştim ya size. Böyle bunlar büyümeye biz unutuyoruz ve bu şekilde boyutları uzamış büyümüş oluyor. Anne bayağı bir bamya var. Bunların toplanması lazım. Annem de yemlik bakıyor bir yandan. Ben bunları toplayayım o zaman arkadaşlar. Bir poşet getireyim, toplayayım. Çünkü daha fazla büyümesi iyi olmaz. Yani büyüğün de faydası çokmuş aslında ama yemek pişirirken böyle bu boyuttakiler daha iyi oluyor. Bakın şimdiden bir avuç dolusu bamya toplamış oldum. Daha şuralarda da var. Şimdi bir poşet getireyim, toplayayım. Bakalım ne kadar bamya toplayacağım arkadaşlar. Hadi bir tahminlerde bulunun. Kaç gram ya da kaç kilo. Şöyle alanı da göstereyim size. Videonun sonunda tartıyla ne kadar topladığımı sizlere göstereceğim. Arkadaşlar hava karardı. Akşam olmaya başladı. Bakın şu kadar bamya topladım. Ama daha bayağı bir yolum var. Çünkü şu kadarlık bir alandan görüyor musunuz? Nereden baksanız bir 5-4 metre uzunluğundan şu kadar böyle 1 kiloya yakın topladım. Ve daha şu taraf duruyor. Yarın gelir gelmez ilk işim burayı toplamak olacak. O yüzden tahminlerinizi bu videonun altına yapın ve diğer videomuzu izleyin bakalım. Tahminleriniz tutacak mı? Diğer videonun başında bu bamyaları toplayacağım ve sizler için kaç kilo geldiğini tartacağım. Bakalım kimlerin tahmini çıkacak. Şimdilik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.